Herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün uzun süredir yapmayı planladığım ama sürekli ertelediğim bir iş yapacağım. Evet, bu görmüş olduğunuz mutfağımızdaki küçük kiler dolabını boyayacağım. Daha öncesinde dün bir ön hazırlık yaptım. Dolabı boşalttım. Sonra şu kenarlarını, görmüş olduğunuz kenarlarını bantladım ki şuraları boyarken taşma yapmasın. Çünkü şu kısımdaki dokuyu sevmiştim. Ben bu dokuyu muhafaza etmek istiyorum. O yüzden de bu kısmı boyamayacağım. Sadece şuraları boyayacağım, şu kenarları. Taşmaması için de şöyle bant yapıştırırsanız iyi olur, garanti olur. Garanti olur. Evet, bu şekilde dışını, etrafını boyayacağım bugün. İç kısmını boyamayı düşünmüyorum. Sadece şu kapak iç kısmını boyayacağım. Belki şu arka beyaz kısımlarını da boyarım çünkü çok kirlenmiş. Ama şu kısımları, raflarını boyamayı düşünmüyorum. Sadece şöyle şu kısmını boyayacağım. Ve en sonunda size bitmiş halini göstereceğim. Umarım güzel olacak. Boyayı ilk açtığınızda yüzeyine su birikmişse biraz karıştırmanız ve homojen bir kıvam elde etmeniz gerekir. Ben de ilk açtığımda yüzeyinde su birikmişti. Karıştırdım ve şu an oldukça gördüğünüz gibi homojen bir kıvam elde ettim. Bu boyayı doğrudan herhangi bir su ilave etmeden uygulayabileceğim.
Evet, boyamı yeteri kadar karıştırdım. Ve zaten bu da uygulama kabım. Bunun içinde boyayacağım. Şimdi boyayı buna aktarmam lazım. Tabi bir taraftan kamerayı tutup bir taraftan da boyayı dökmem biraz zor olacak benim için. Şöyle yapayım. Evet, ellerimde eldiven de yok şu anda. Şimdi birazcık şöyle göstereyim. Şimdilik şu kadar alsam yeterli. Evet, bu kenarlar şimdi nasıl olacak? Şu kenarlara sızdığı için onları nasıl alacağım acaba? Şimdi mecburen elimi kullanacağım dökülmeden. Evet. O kısmı elimle aldım. Hemen suyla yıkayacağım. Boya kurumadan. Yoksa elim yapış. Elimden çıkmaz boya. Evet. Evet. Hemen yıkadığım için çıkıyor. Tamam, şu boyamızı kapatalım. Çok yakın zamanda gribal bir enfeksiyon, soğuk algınlığı geçirdiğim için hala sesim kendine gelmedi. Çok tuhaf çıkıyor şu an sesim. Evet, şimdi biraz da böyle karıştırma kabımızı karıştıralım rahat rahat. Yani su da ilave edebilirsiniz ama ben etmeyeceğim. Çünkü zaten boyayacağım alan oldukça küçük bir alan. Evet, bu şekilde karıştırma kabında da güzelce karıştırdım. Ve birazdan boyamaya geçeceğim. Şimdi bakalım, bir deneme yapalım. Nasıl olacak? Şimdi yanlışlıkla şuraya sürüyormuşum. Tam da orta yeri. Evet. Daha önce boya yapmıştım. Çok zorlanacağımı düşünmüyorum ama bu kez çekim yaptığım için zorlanabilirim biraz. Hem çekim yapıp hem boya yapmak biraz zor olacak. Evet, bu noktadan sonra sürekli hızlandırılmış görüntü olarak izleyeceksiniz siz. Tabii ki çünkü video belki 8 dakika olacak ama 8-10 dakika. Ben herhalde bunun için tam tam bir gün uğraşmış olacağım. Bu dolabı tamamen boyamak için tam bir gün ayırmış olacağım muhtemelen. Evet, başlıyorum. Kazasız, sorunsuz bir boya diliyorum kendim için.
Evet. Şuradan başlayayım bari. Yok, kolay yerden başlayayım ya. Zordan başlamayayım. Biraz elim alışsın değil mi? Evet, şuradan başlayayım. Eyvah, şey yapmadım ya. Şimdi hatırladım. Şu zeminlere hiçbir şey koruma hiç yapıştırmadım. Birazdan o zeminlere de bir şeyler bant yapıştırayım da dökülürse çıkarması kolay olsun benim için. Şimdi o zaman sadece size göstermek için birkaç rulo hamlesi yapıyorum. Şöyle göstermek için. Hem de denemiş olayım. Bakalım nasıl oluyor. Evet, tabii siz şu an oradan burunu göremiyorsunuz. Kameraman arkadaş yok. İzne çıktı. Yoksa şu an yakın çekime geçerdi ve gösterirdi size. Tabii ki ben şimdi bu ruloyu bırakıp yakın çekimde size göstermek zorunda kalacağım. Şöyle yakından size göstermek için dökmeden yapabilirsem. Bir de netlemesi lazım. Bir saniye. Şöyle netleyeyim bakalım. Şimdi netledi. Evet, bu göstermelik şu an size birkaç rulo hareketi yapayım. Evet, gördüğünüz gibi bu ilk kat olduğu için tabii şu an çok dalgalı görünebilir. Bu şekilde iyice yedireceğim her tarafına. Bir taraftan kamerayı tutup bir taraftan şu hareketi yapmak zor tabii ki. Yoksa daha güzel yapacağım şu kamera elimde olmasa. Evet. Hiç su ilave etmedim. Doğrudan kullandım boyayı. Gördüğünüz gibi alttaki renk bayağı bir koyu bir renk olmasına rağmen çok güzel bir şekilde hemen ilk katta kapatabiliyor. Tabii ben şimdi bunu bayağı bir eşit bir şekilde dağıtacağım. Şu an hızlıca bu şekilde yapıyorum. Biraz yoğun oldu. Bunu yaymam lazım her tarafa. Evet. Yakın çekimde görmeniz için kısaca bu şekilde gösterebiliyorum. Bundan sonrasını artık genel çekimde göreceksiniz.
Evet. Şimdi tekrar mikrofonu bağladım. Size fırçayla boyayacağım yeri göstermek istiyorum. Şu kısımları fırçayla boyayacağım çünkü girintili çıkıntılı desenleri var. O yüzden buralara rulo girmeyeceği için fırçayla boyayacağım bu kısımları. Evet. Birazcık gösterelim. Fırçayla boyamakta daha çok zorlanıyorum ben aslında. Çünkü biraz fırça böyle çizgi çizgi izi yapıyor. İlk katta normal gerçi, ikinci katta bir şey kalmıyor, çok sırıtmıyor. Ama rulo boyası, rulo ile boyamak daha pürüzsüz, sorunsuz oluyor bence. Şimdi mecburen böyle boyayacağız. Evet. Yani profesyonel bir boyacı değilim tabii ki. Ama emin olun güzel olacak. İşiniz bittiği zaman. Neyse, çok kameranın uzakta olması bir taraftan da güzel oldu. Çünkü çok yakın çekim olsa şu an pürüzleri görürdünüz. Uzaktan olduğu için şu an size bembeyaz pürüzsüz görünüyor muhtemelen.
Şimdi gördüğünüz gibi rahat çalışabilmem için çekmeceyi çıkarmak zorunda kaldım. Çünkü şu kısımlara fırçayı tam ulaştıramıyordum. O yüzden çekmeceyi çıkardım. Bir de ruloyla şu kısımları fırçayla sürmüştüm. Şimdi ruloyla sürüyorum. Gayet de güzel oluyor. Evet, bu kısmını da size göstermek istedim. O yüzden tekrar mikrofonu bağladım. Şöyle. Ruloyla çok daha pürüzsüz oluyor bence bu kısım. Fırçadan daha iyi. Şu arka kısımdaki beyazlıkları da boyayacağım. Çünkü bayağı bir lekelenmiş. Silmeyle de çıkmadı. O yüzden biraz sürersem beyaz boya daha güzel görünecek. Evet, gördüğünüz gibi dolabın kapaklarını çıkardım. Buraya koydum. Çıkarırken bayağı bir zorlandım maalesef. Çok zor oldu. Çünkü etrafını boyadığım için boyarken, çıkarırken buralarında boya oldu. Epeyce bir zorlandım çıkarırken ama nihayetinde çıkardım, kenara koydum. Şimdi bu kısmı boyamak çok daha kolay olacak. Kameranın bataryası da şarjı da bitmeden size hızlıca göstereyim. Bu kısmı da. Evet, şimdi daha rahat bir şekilde çalışabileceğim. Şöyle.
Gördüğünüz gibi. O dolabın kapağını, yani dolabın kapaklarını en başta çıkarmış olmam gerekirdi normalde. Ama ben çıkarmaya üşendim doğrusu. Çıkarmak istemedim belki. O şekilde hallederim diye ama olmuyor. Mutlaka bu şekilde bir dolap boyayacaksanız kapaklarını önden çıkarmış olmanız gerekiyor. Evet, şimdi neyi fark ettim? Daha rahat çalışabilmek için bu kez de bu rafları çıkarmam gerekiyor. Onu fark ettim. Tabii şimdi bunları çıkarmak da ayrı bir iş olacak benim için. Elimi boya yapmadan nasıl çıkaracağım? Bu rafları nereye, her birini nereye yerleştireceğim? Bunların hepsi ayrı bir problem. Bunlar için çünkü ayrı bir yer ayarlamam lazım. Bu daracık alanda nereye koysam. Dolabın raflarını da çıkardım hızlı bir şekilde. Şimdi şu kısmı çok rahat bir şekilde boyayabileceğim. Bu kısım sabit, burası çıkmıyor. Kayıt dışı zamanda bayağı bir iş yaptım ben. Gördüğünüz gibi bu kenarları bantladım ve bu kısmı tekrardan yeniden boyadım. Bayağı bir beyaz ve güzel oldu. Evet, nihayet 3. günde boyama işlemini bitirdim. Birer gün arayla kurumasını bekledim. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı bir fark etti. Şöyle açayım, içini de görün.
Gördüğünüz gibi şu kısımları da, rafları da boyadım en son. Bir ara boyamamayı düşünüyordum ama sonra vazgeçtim. Böyle güzel oldu. Birazdan yakından da göstereceğim size zaten. Öncesini sonrasını göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Evet. Tabii şimdi bunun şu kenarlarında bantlar var. Onları çıkarırsam, şimdi onları çıkaracağım. Daha güzel görünecek. Evet, görmüş olduğunuz gibi dolabımızın boyama işlemini bitirdim. 3 gün boyunca 3 ayrı kat boya sürdüm. Kuruması için bekledim. Aslında ben bu dolabı boyamaya başlayalı neredeyse bir hafta oldu. Çünkü araya başka işlerim girdi ve hem bu arada da kurumuş oldu. Ve bugün bitirdim. En son şu bantlarını da çıkardım. Birazdan küçük bir temizlik yapacağım. Ve 1-2 gün daha kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra da kullanıma başlayacağım. Dolabı kullanmaya başlayacağım. Evet, dolabın bitmiş halini nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorum olarak videonun altına bırakabilirsiniz. Hadi şimdi dolabın önceki haline ve sonraki haline yakından bakalım.